Trabzon Hayrat Sarmaşık Mahallesi. Mesoraş Meyle Mahallesi. Herkese hayırlı günler diliyorum. Selamlar. Bugün 27 Kasım 2022 Pazar. Gördüğünüz gibi akşam kar yağıyordu. Evet. Yağan kar bu kadar. Evet, gördüğünüz şu iz kurt izi. Akşam canlı yayında evin etrafına gelmişti. Görmüştük. Sonra daha sonradan videosunu çekmiş, paylaşmıştım. Bu da sabaha yakın kar yağışı durduktan sonra mahalleye doğru giden izi. Akşamda şurada şöyle gelmiş. Evlerin etrafını dolaşarak tabii ki yemek arıyor. Ama maalesef evlerde kimse olmadığı için yemek falan da bulamamıştır. Ekranı göremiyorum. Şu an kim var kim yok. Hafif güneş var, kar var, gözümde gözlük var. Telefonun ekranını bile zor görüyorum şu an. Arada evet, yayınımız devam ediyor. Onda bir sıkıntı yok. Ama ekran karanlık, ekranı göremiyorum. Gördüğünüz gibi hafiften güneş var. Yerde de kar olduğu için gözümüzde gözlük var mecburen. Evet, gördüğünüz gibi Mesoraş Meyle Mahallesi. Mahalleye doğru şöyle yavaştan yürüyoruz. Çatıların karları sat olan çatılardan kayıyor. Ekranda bir şeyler yazıyorlar ama kim yazdı? Muhammed Albayrak. Kazım abi dikkat et. Kurt. Kurt. Yani insanı görünce felaket kaçıyor akşam. Beni fark edince ani bir dönüş. Nasıl kaçtığını ben bile göremedim. Yani öyle hızlı kaçtı. Gündüz buralarda kurt olacağını zannetmiyorum. Tabii biz de tedbirliyiz. Elimizde sopamız.
Elimizde silahımız. Dolaşıyoruz. Keşke gelse. Biraz çekim yapardık, iyi olurdu. Akşamları çok net gözükmüyor. Gündüz daha net görebilirdik. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir iz yok. Ne insan izi, ne hayvan izi, ne kedi, köpek, tilki, tavşan, kurt, hiçbir iz yok. Artık yazılanları sonra okuyacağız. <clears throat> Yayında olanlar yayına hoş geldiniz. Adem Bey yayına katılmak istiyor. Şöyle bir yayına alabilirsek. Bakalım alabilecek miyiz? En azından ekrandaki şeyleri o okur. Ben okuyamıyorum. Evet. Şurada bir iz yakaladık ama bu ufak tilki izine benziyor. Evet. Şöyle ufaktan kar atıyor. Burada
Merhaba Kazım Bey, hayırlı günler.
Merhaba, hayırlı pazarlar, hayırlı günler. Yayına hoş geldin.
Hayırlı pazarlar. Kazım Bey, yani burada bir gene bir 20 santimden fazla kar var gibi görünüyor.
Yok, 10 santim. İşte her taraf kapalı olduğu için biraz fazla gözüküyor ama 10 santim yani metreyle ölçsem bile belki de tam 10 santim, 8-10 santim bir şey. Benim orada biraz daha fazlaydı.
Allah Allah. Buradan bakınca fazla gibi görünüyor ama yani 10 santimden fazla gibi görünüyor.
Yok bak şurada, bak şurada açtım.
Doğrudur. He,
Yani 10 santim.
evet, doğrudur.
Belki benim evimin orası biraz daha yüksek, orada belki 10-12 santim. Tabii bir de şey var, hava yumuşak.
Şu anda
Eridi kar yani biraz, sabah biraz daha fazlaydı.
doğrudur. Şu anda yağış devam ediyor herhalde. O kapalı görünüyor ama.
Şu an bulut var, kar yağmıyor. Sabahtan sonra sabah namazından kalktığımda yağmıyordu. Ondan sonra kar yağmadı hiç.
Evet.
Şöyle güneş de var bir taraftan. Ara sıra çıkıyor bulutların arasından. Ama yumuşak bir hava var. Çatılar, bak şöyle göstereyim. Çatılardan su akıyor. Kar erimeye devam ediyor.
Doğrudur.
Normalde bu zamanda
Herhalde bugünden sonra da hava açacak herhalde bugünden sonra.
Cuma'ya kadar güzel hava görünüyor ama Cuma gününden sonra artık buralar daha durulmaz.
He.
Öyle gözüküyor.
Evet. Dün akşam mükemmel bir video çektiniz Kazım Bey.
Cuma'ya da
Tebrik ediyorum.
Evet, yayınımız devam ediyor. Kusura bakmayın, aşağıdan gelen arkadaşlar var. Siparişlerimiz var. Mecbur görüşmek zorunda kaldık. Adem Bey, yayına yeniden bağlanabilirsin. Telefon görüşmesini yapmak zorundaydım. Arkadaşlar yola çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi suda buz falan yok. Evet, şöyle yürüyüşümüze devam edelim. Sis olmasaydı çok daha güzel olacaktı. Maalesef sis var. Güneş şöyle bulutların arasından az da olsa gözüküyor.
Hiç tilki falan göremedim. Önceden normalde buralarda tilkiler dolaşırdı. Evet, görüldüğü gibi Silanlı Mahallesi Masis'ten dolayı gözükmüyor. Karşıda Mollalar Mahallesi çok hafiften gözüküyor. Evet Adem Bey, izliyorsan yayına bağlanabilirsin. Şu an yayına devam ediyorum. Telefon görüşmesi yaptık. Bunu da mecburduk. Evet, karşılarda avcılar vardı. Atış yapıyorlar. Büyük ihtimalle avcılardır. Evet, burada da bir kurt izi. Burası akşamdan üzerine kar yağmış. Evet, şöyle duman böyle açılsa da etrafı gösterebilsek.
Evet, sabah elektriklerimiz yoktu. Sağ olsun Aksa Coruk Elektrik birkaç yerden teller kopmuştu. Gelip elektriklerimizi yaptılar. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, görüldüğü gibi sis olduğu için mahalleleri gösteremiyoruz. Bu da bizim şanssızlığımız. Burada yayına son verelim. Bu şekilde yayın yapmanın da bir anlamı yok. Evet, hoşça kalın. Trabzon Hayrat, Mesoraş dağlarından. Dağlar, yaylalar karlandı maalesef. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.